<laughs> Hadi bakalım. Şşt, oğlum! Dur lan dur! Oğlum dur! Yürü! Eşek! Şşt, oğlum! Oğlum dur! Dur lan dur! Aa şöyle.
Zeynep Hanım'ın ne işi varmış Saraybosna'da?
Bilmiyorum. Gelsene yanıma.
Bir şeyi de tam öğrenseydin.
Ne oldu?
Allah kahretsin! Ne yaptın lan sen manyak?
Şimdi öyle mi olduk abi?
Bittin oğlum artık sen. Öldün.
Hata yapan bedelini öder. Abi. Ben sana demiştim. Bundan sonra böyle.
Neler oluyor? Nereye gidiyorsun?
Ben ortadan kayboluyorum, tamam mı? Sen de toparlan, İstanbul'a dön hemen. Ne diyorsam onu yap. Bu telefonun da işi bitti artık.
Yine görüşemeyeceğiz. Yine aylarca kaybolacaksın.
Sakın bana ulaşmaya çalışma. Sakın. Aramamı bekle, tamam mı?
Hı hı.
Dikkatli ol. Arayacağım.
Kuyruğu sıkıştı tabii, iyice delirdi. Şimdi hepimizi birden tehdit ediyor.
Komiserim, bak bu iş çığırından çıkıyor. Bulun şunu bir an önce, bulun artık.
Sakin ol. Telefon izleniyor.
Çok sürer mi bu iş komiserim? Hemen bu gece izine ulaşırlar mı?
Efendim? Evet. Evet, anlaşıldı. Tamam. Sinyale ulaşılmış.
Neredeymiş?
Kadıköy'de bir sokakta. Ekip.
Kadir,
Ay başım döndü, otur Allah aşkına.
Adama bak be. Bizi ne hale getirdi.
Alo Halil.
Söyle canım.
Ne oldu, aramadım, merak ettim.
Menekşe, polis sinyalin nereden geldiğini buldu. Almaya gidiyorlar.
Sen neredesin? Abim nerede?
Biz de onlarla gidiyoruz şu anda.
Siz gitmeyin.
Ne olmuş?
Menekşe bu sefer kaçamayacak. Bu iş bu gece bitecek.
Ne olmuş dedik.
Yerini bulmuşlar, yakalamaya gidiyorlarmış.
Oh, çok şükür.
Siz karışmayın sakın. Polise bırakın Halil. Size bir zarar vermesin ne olur.
Allah korusun.
Menekşe kapat şimdi, arayacağım ben.
Ne oldu?
Ya Menekşe kapat hadi, kapat kızım ya.
Amirim, telefon burada.
Hanginizin bu araba?
Benim.
Gel. Kime aldın en son? Nereden aldın? Nereye götürdün?
Karaköy'den aldım, Kadıköy meydanında bıraktım. Bir yarı biriydi. Suçlu muymuş?
Yine kurtuldu.
Amirim telefon. Hemen incelemeye alın. Hangi numaralarla konuşmuş araştırılsın. Çabuk hadi durmayın.
Baş üstüne. Yolda birini aradı konuştu.
Merkeze gel bir de orada anlat bakalım.
Yapmayın amirim, işimiz gücümüz var.
Buyurun gidelim.
Ya akşam akşam başımıza iş aldık ya. Hay Allah'ım ya. Şükrü abi anahtar üzerinde.
Olay nedir amirim?
Hay Allah.
Hadi.
Lan. Ulan. Lan. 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 Ah be gitti lan telefon. Of.
Buyur, buyur abi.
Usta sen bana yap bir yarım ya.
Yapayım mı abi?
Bol acılı. Ha?
Buyur abi.
İte bak be. Bütün teşkilatı peşinde koşturacak adam mı? Yo. Bu kadar kafası çalışıyor mu dangalağın? Hayır. O zaman?
Evde hapis mi kalacağız? O serbest dolaştıkça sokağa nasıl çıkacağım ben?
Çıkmayacaksın.
Bir süre. O yakalanana kadar.
Sık dişine otur kızım, ne var dışarıda ya? Allah Allah.
Tam da iş kurmaya çalışıyordum. Kantinin siparişleri ne olacak?
Birkaç gün kurabiye yemesin veletler, ne olacak?
Of, anlamıyorsunuz ya.
Menekşe, anlıyorum. Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Sinirlerin bozuldu. Bunaldın. Özgürlüğün elinden alınmış gibi hissediyorsun.
Ya evet işte.
Tamam biliyorum, kolay değil. Sabret birkaç gün. Tamam. Ben polise güveniyorum, yakalayacaklar. Kim bilir belki de şu anda binmişlerdir tepesine.
Ah, inşallah.
Ay inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.